Selamlar efendim. Manor Lords'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Üzücü bir haber oldu benim için. Yani üzücü bir şey oldu. Gördüğünüz üzere en son kış olmamıştı bıraktığımızda, Mart ayıydı. Fakat bir videosunu çekerken, yeni bölümü çekerken, bundan bir önceki bölümü çekerken, yani bir videoyu çekerken sesimin kayıtlı olmadığını, kaydı almadığını gördüm. Maalesef ufak bir güncellemeyle gitmiş, oradaki ayar bozulmuş. Bir saatlik bir şey, tabii ki siz bunun 15 dakika ya da 20 dakika olarak görecektiniz ama şimdi onları geri almak istemedim. Yapmak istemedim şahsen. Zaman her şeyden önemli. Zamanımız kısıtlı. Kısıtlı zaman zarflarında bazı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz üzere RimWorld gibi bir seri yavaş yavaş ilerliyor. Çok yavaş ilerliyor. Bayağıdır oynuyoruz Ramazan'dan beri. Onun dışında köyümüzde yaptığımız bir sürü şey oldu. Evler yapıldı, tarlalar yapıldı. Tarlaların yanına bir mera yaptım. Meradan koyun çiftliği falan oldu. Yalnız şöyle bir şey oldu. Manor Lords'tan bir soğuma geldi o bölümde. Bölümün sonunda daha doğrusu soğuma geldi. O bölümün sonunu gösteriyorum size. Yani bir önceki ikinci bölümün sonunu görüyorsunuz şu an. Öyle düşünün. Bütün her şey yapıldı. Yapılması gereken bütün her şeyi yaptım. Yel değirmeniydi. İşte köşkümü bile kurmuştum. Köşk kuruluyor şu an. Onun dışında yapılması gereken birçok şey var. Oyun erken erişimde, ön erişimde mi artık nasıl değerlendirmek istiyorsanız. Ama aşırı bir şeyde, geliştirmede. Manor Lords diken üstündeki senaryosu artık güncellemeyle mi alakalı bilmiyorum. Aldığı güncellemeyle mi? Yakın zamanda bir güncelleme aldı çünkü Manor Lords. O güncellemeden de olabilir diye tahmin ediyorum. Diken üstünde biliyorsunuz şöyleydi senaryo. Sizin üzerinize her sene boyunca senede bir sene, yani bir sene atlayaraktan şey yapacaktı. Haydut yollaması gerekiyor ama o haydut yollamasını bir türlü başaramadı. Yani bilmiyorum neyden dolayı. Şu an yani bu sene haydutların gelme senesi mesela. Bu sene gelebilirler. Ya da ben çok agresif oynadım o şeyde. Birkaç tane haydut kampını patakladım. Gittim. Şurada da mesela bir haydut kampı var. Buraları alıp akidda edip o şekilde de belki ilerliyor olabilir. Fakat ben o şekilde ilerlemek istemiyorum. Yani buraları alıp şey yapmak istemiyorum. Oyun beni yönlendirmesini istemiyorum. Ben oyunu yönlendireyim istiyorum.
Manor Lords'un bu diken üstündeki serisini bitiriyorum. O yüzden bu şekilde karar aldım. Bitirme kararı aldım. Bitirip bir sonraki ilerleyen günlerde, yani ilerleyen günlerde bilmiyorum artık döner miyim Manor Lords'a da, çok böyle sarmadı açıkçası. Eksikleri çok. Yani siz de tahmin edersiniz ki çok. Acayip eksikleri var. Yükseltme yani şeyleri, poliçeler olsun falan filan, şehirdeki kanunlar olsun, bunlar önemli şeyler. Bence erken erişimde bunların yapılması gerekiyor idi. Haydut kampı görüldü ama bize haydutlar saldırmıyor. Bir diğer senaryoyu deneyeceğim ama o bütün toprakları fethetme olaylarını, onları deneyeceğim. Zaten dikkat ettiğim üzere çoğu bu Manor Lords videosu çeken arkadaşların çoğu hep o senaryoyu oynamışlar. Hiç bu senaryolara dalmamışlar. Ben kafamdaki şehri kurup böyle barış ve huzur içerisinde yaşarken bize saldıran haydutlarla mücadele etmeyi tercih ettim ama maalesef ki haydutlar bizi <laughs> tercih etmiyor. Bize saldırmayı tercih etmiyor. Artık çok mu güçlendik bilmiyorum. Ondan da çok emin değilim yani 100 kişi olduk diye mi saldırmıyorlar? Yoksa şey değil mi bilmiyorum. Forest miydi? Forest Frontier diye bir oyun vardı. Onda haydutlar akın akın geliyordu ve çok zorluyorlardı sizi. Bunda onu yapamamış yapımcı. İnşallah geliştirir. Geliştirmesini temenni ediyorum. Çok güzel bir oyun kendisi. Yani bu Manor Lords'un incelemesi ve ön izlemesi, yani son görüşler gibi bir şey oldu. Tabii ki Early Access'te, Early Access tek kişi geliştiriyor. İnanın tek kişi geliştirmek oyun çok zor. Yani bırakın geliştirmeyi, modlamak bile çok zor tek başına. Yani tek başına modlamak bazı oyunları birçok oyunda zordur yani. Öyle hadi ben bunu modluyorum deyip modlayamazsın. Çünkü kendimden biliyorum. Modlu bir modlama geçmişim var. Strateji oyununda, bir strateji oyununda. İsmini vermeyeyim. Hatırlamak istemiyorum çünkü. <laughs> Hatırlamak istemiyorum çünkü şeyler ona dönüyorum hemen hatırladığım zaman. Sıkıntı oluyor benim için. Bu şekilde yani Manor Lords bu şekilde bir köyümüz var. Şöyle yapabiliriz. En azından bir köyümüzü gezelim. Kilisemiz burada. Şu özellik bile yeni şey bir özellik, yani güzel bir özellik. Kolay gelsin emmiler. Yani bu şeyleri olsaydı çok daha iyi olurdu. Haydutlar falan saldırmış olsalardı güzel olurdu. Çünkü çok geliştirdik. Çok iyi bir yönetim sergilediğimi düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz benim için iyi olur. Kolay gelsin, kolay gelsin. Yalnız hayvanı mındar etme öyle sürüyerek. Bir şeyde taşısaydın daha iyi olurdu.
Neyse. Manor Lords'umuz bu şekilde. Rimworld'a gelince Rimworld gelecek. Rimworld'e devam edeceğiz. Yani ben kendim editlediğim için kolay gelsin bacılar, kolay gelsin.
From the oven.
İşler nasıl? Kesat mı?
Berries so plump.
Bu tezgah niye boş?
You want to eat them by the bushel. Here.
Kolay gelsin. Yakacak odun mu satıyorsun?
Practically still melting. Berries.
Evet, burada sebzeler, ekmekçiler, deri satılıyor.
And sample.
Öküze bak.
Step right up and sample.
Öküz gibi öküz. Aga bak, ağacın gölgesi. Ağaçta yaprak yok, yaprak var ağaç şeyde.
Feast your eyes on our fine selection.
Bak. Bak yaprak yok, yaprak var. Yaprak yok, yaprak var.
Come and see for yourself.
Ya bunlara takılmamak lazım tabii de. Şey değil. Manor Lords böyleydi arkadaşlar. Yani Manor Lords'ta bu şekilde ilerleyemedik. İstediğimizi ilerletemedik daha doğrusu. Yapamadık. Bakalım o Conquest bölümüne bakacağım. Tüm bölgeleri fethet, lordlarla falan şey yapmasını nasıl oluyor? Lordlarla falan savaşmak nasıl oluyor? Onları merak ediyorum. Merak etmiyor değilim. Herkes onu oynadığı için oynamamıştım. Bunda da yapılan şey açıklaması şöyleydi. Manor Lords'un yapımcısının açıklamasıydı bu. Yani ben de başkasından duydum ama tam kendi ağzından duymadım. Tweetine falan bakmadım açıkçası. Manor Lords bir savaş oyunu değil. Manor Lords bir şehir kurma oyunu diye lanse etti. Lanse etmiş daha doğrusu. E o zaman abi lanse ettiysen şehir kurma oyunu şeyi diye, o zaman tüm fethi diye bir şey yapmayacaksın yani. Yaparsan da bunu da yapacaksın. Diken üstünde oynamak isteyen oyuncuyum ben. Bana saldırsınlar istiyorum. Ben senin dediğin şekilde şehrimi kuracağım. Sakin sakin takılmak istiyordum. Burada keyifle izleyen arkadaşlarımız vardı belki. Ama yani onu başaramamış. Savaş oyununa sen strateji oyunu yapmışsın arkadaşım. Hiç şehir kurma oyunu falan değil bu yani. Hiç kusura bakma. Bunu düşündürmemin sebebi de o tüm bölgeleri fethet kısmının olması yani. O yüzden hiç alınmaca darılmaca yok. Alınan da alınsın, darılan da darılabilir. Hiç problem değil benim için. Manor Lords böyleydi efendim. Manor Lords hakkındaki düşüncelerim buydu. Yani iyi oyun, güzel oyun ama eksikleri çok. Eksi yanları da çok. Dediğini vaat etmiş mi? Evet etmiş ama bazı şeyler de etmemiş. Ben mesela şehrimi kurdum, bana saldıran kimse yok. Ama ben Sandbox oynamıyorum ki. Diken üstünde oynuyorum. Senede bir sene arayla da bana saldırsınlar diyorum. 4 sene geçti oyunda. 4 seneden fazla geçmiştir hatta. 5. seneye girmişimdir.
Yo, dördüncü senem bu, evet. Bitiyor şu an. Yani ne kadar şey olur bilmiyorum. Poliçeler açıldı bakın. <clears throat> Mesela burası çok komple olduğu gibi şey. Yani bu kısım mesela, bu kısımda daha fazla şey yapabilirdik. Yani poliçeleri buradan kaldırıp kapatabiliyoruz. Tamam, eyvallah. Ama şey değil. Üretim mesela. Üretimde ne yapacağım? Buraya neler getirecek kim bilir bilmiyorum. Biraz gömüyormuşum gibi oluyor ama aslında güzel oyun. Yani buralarda bazı şeylerde erken erişim yok, orası yok, burası. Bu ağaçta gerekli olan şeyleri size yapmış zaten. Ne yapmış? Oyuncu demiş ki oyuncuya işte ben bunu açarım erken erişime. Erken erişime ne veririm? Temel zırh yapımını, gelişmiş zırhı, bir de usta zırh yapımını versem kömür yakmayı, temel şeylerini vermiş yani. Oyunun temel kaynaklarını nasıl yönetebileceğini gösteren bir şey vermiş. Yani güzel oyun, hoş oyun ama daha çok yolu var. Oynanır mı? Oynanır. Manor Lords hakkındaki diyeceklerim bu kadar. Daha da deyip kendimi Manor Lords'tan soğutmak istemiyorum yani şahsen. Ama Conquest bölümünü kesinlikle deneyeceğim. Deneyeceğim yani ama onu ne zaman denerim bilmiyorum. Yani orayı tecrübe ettikten sonra orasıyla da ilgili düşüncelerimi söylerim. Diken üstündeki modunu hiçbir şekilde beğenmedim şahsen. Yani ilk sene bir saldırdılar. Bakın ordum burada kalmış. Mızraklı milis. Yani bir kere saldırdılar. Bir daha ben tamam. Yani bu mudur yani? Bir kere yollarım ben sana, bir daha yollamam. Yani neye göre yollamadın? Yani belki de orta seviyede oynuyorum diye mi bu? Bilmedim yani. En zor da oynayıp ya da güncellemeyle mi alakalı? Güncellemeden sonra girdim ben oyuna. Güncellemesiyle de alakalı olabilir. Tam günahını almak istemiyorum. Yani çok günahını almak istemiyorum yapımcının. Ama güzel işçilik çıkarmış. Ama kardeşim senin dediğin gibi şehir kurma oyunu değil bu. Oyun strateji oyunu. Belli bir şeyde kaynağını yöneteceksin. Popülasyonunu arttıracaksın. Ordunu basacaksın. Bam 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 çakacaksın lordlara. O şekilde geçeceksin, gideceksin. Yani sen savunma yapamazsın. Savunmayı da anca lordlara karşı yapabiliyoruz anladığım kadarıyla. Bakalım şeyde ne olacak ya? Toprakların fethinde, fethi bölümü neydi? Fethi şeyi miydi? Neydi o işte. Orada daha komplike bir şehir kurarım. Hiç problem değil. Şehir kurmayı öğrendik zaten. Onda sıkıntı yok. Neyi nereden yapabiliyoruz, neyi nasıl oluyor? Onların hepsini hemen hemen öğrendik. Benden daha tecrübeli arkadaşlar da vardır.
Evet. Manor Lords'la alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Bir 12 dakikanızı falan aldım. Şimdi bu 12 dakikalık kısmı bir kenara bırakaraktan ben öncelikle teşekkür etmek istiyorum. 1100 aboneyi geçtik. 1110 aboneyiz şu an herhalde. Daha artmış olabilir, artmış da olabilir. Hepinize teşekkür ediyorum. Canlı yayınlarda vermiş olduğunuz desteklerden ötürü de çok teşekkür ediyorum. Katıl butonuyla destek veren arkadaşlara da özellikle teşekkür ediyorum. Onlar da başımızın tacı. Diğerleri hepiniz başımızın tacısınız ama onlar biraz daha böyle bir tık daha böyle bir şey. Hepsinin değerleri ayrı ayrı benim için. Hepinizin değeri ayrı ayrı gözümde. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Vermiş olduğunuz desteklerden ötürü. Canlı yayınlarda Project Zomboid oynuyoruz belki ama normal videolarda böyle şehir kurma oyunlarına, işte sandbox yapımlara, RimWorld gibi koloni kurma, koloni yönetme, öyle o şekilde oyunlara şey yapıyorum. Canlı yayınlarda hikayeli oyunlar genellikle tercih ediyorum. Hep beraber bir şeyler paylaşıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Burada yolda bir sıkıntı var, o gözüme çarptı. Bunu bir kaldır bakayım ya. Bunu bir kaldır buradan. Aa, yolu komple kaldırdın. Yapma. Ama olmaz. Bak bu yüzdü işte şimdi bak. Niye böyle yaptın ya? Böyle yap ha. Tamam, yol oldu. Oldu oldu. Oldu tamam. Evet. Bir sonraki videolarda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz. Lütfen videolara beğeni atmayı, kanalda abone olmayı unutmazsanız iyi olur. Abone değilseniz daha doğrusu abone olun. Aboneyseniz tekrar <laughs> abone olamazsınız yani. Yapıyorum. <laughs> Şaka şaka. Tekrar aboneliği çıkartıp abone olmaya çalışmayın. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.